Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu Çöp Adam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sangu başrollerinde yer aldığı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Aldanamam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Daha önce rol aldığı projelerde şarkılar söyleyen Elçin Sangu bu sefer de Ben Sana Aldanmam Yarim isimli şarkını söyledi. Kısa sürede sosyal medyada gündem olan oyuncu performansı izleyicileri tarafından alkış topladı. Güzel oyuncu sesi için insanlar kalbine dokunan bir sesi var yorumu yapıldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light. Just